Adıyaman'da düzenlenen sel tatbikatında zorlu parkurlardan geçen ve afete müdahale eden Ulusal Medikal Kurtarma Ekibi UMKE tatbikatı gerçeği aratmadı. Adıyaman İl Sağlık Müdürlüğü'ne bağlı Ulusal Medikal Kurtarma ekiplerine yeni katılan yirmi bir sağlık personeline üç gün teorik, iki günse pratik olmak üzere beş günlük eğitim verildi. Gönüllü gençlerin senaryo gereği yaralı olarak katıldığı tatbikat sonrası açıklamalarda bulunan İl Sağlık Müdürü Uzman Doktor Cengiz Yorulmaz, tatbikatta emeği geçen herkese teşekkür ettiğini söyledi.
beş günlük bir eğitimi, beş günlük zorlu bir eğitimi tamamlıyoruz bugün. üç günü teorik, iki günü pratik eğitimdi. iki günde konakladı burada arkadaşlarımız. yirmi bir tane arkadaşımız aramıza katıldı. Toplamda yüz kırk sekiz UMKE, e, çalışanımız var iken bu sayı yüz altmış dokuza çıktı. dokuz Ekim'ken on Ekim'e çıktık. Süreç içinde bunu daha fazla arttırmayla ilgili gerekli çalışmaları yapacağız.
Ee, bizim UMKE eğitimi olarak üç gün teorik, iki gün pratik olacak şekilde eğitimimizi aldık. Pratik eğitimimizi bugün tamamladık. Teoriyi de dün iki gün önce tamamladık. Bugün itibariyle UMKE yerlisine katıldık çok şükür. UMKE'de asıl önemli olan e, durum şu, arazi şartlarına uygun bir şekilde eğitim veriliyor. E, dağdan iple sarkma, e, enkaz altındaki hastaya müdahale. Özellikle e, bunların içerisindeki en önemli e, şey, biz maalesef altı Şubat'tan sonra çok büyük kayıplar verdik. Bunun yaralarımızı sarmak adına hem de e, daha büyük depremlere, sellere, afetlere hazırlanmak adına biz e, bugün buradayız.
E, genel yaşam, tıbbi yaşamları e, ve kampçılıkla ilgili ve e, UMKE'nin ulaşabileceği her yerde kullanabileceği yöntemlerle ilgili genel eğitimler veriyoruz. E, toplam on dokuz konumuzu kaplayan genel eğitim veriyoruz. Ondan sonra da en son Cuma günü e, tatbikatla sonuçlandırıyoruz.